Herkese merhaba. Hakmar Market 8-21 Şubat kataloğunu inceleyelim. Krem peynir. Fiyatı 12 lira 95 kuruş. Süzme çiçek balı. Fiyatı 59 lira 95 kuruş. Dilimli tost peyniri. Fiyatı 54 lira 95 kuruş. 2 litre şalgam suyu. Fiyatı 7 lira 95 kuruş. Pınar karamelli süt. Fiyatı 3 lira 45 kuruş. 500 gram pul biber. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Sarel çikolatalı gofret. Fiyatı 2 lira 45 kuruş. Kahve Dünyası gofret. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Kek sandviç. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Çikolata şemsiye. Fiyatı 3 lira 95 kuruş. Oyuncak yumurta. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. Nivea günlük bakım krem. Fiyatı 14 lira 95 kuruş. 12'li ağda bandı. Fiyatı 17 lira 95 kuruş. Koleston saç boyası. Fiyatı 14 lira 95 kuruş. Organizer. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. Üçlü makyaj fırçası. Fiyatı 59 lira 95 kuruş. Makyaj süngeri. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Organizer kulak çubuğu. Fiyatı 12 lira 95 kuruş. Makyaj aynası. Fiyatı 29 lira 95 kuruş. İki uçlu cilt fırçası. Fiyatı 15 lira 95 kuruş. Parfümlü kolonya. Fiyatı 12 lira 95 kuruş. Makyaj çantası. Fiyatı 17 lira 95 kuruş. Saç fırçası. Fiyatı 24 lira 95 kuruş. İkili siyah nokta çıkarıcı. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Vazelin. Fiyatı 9 lira 95 kuruş. Taç pompon. Fiyatı 7 lira 95 kuruş. Dermokil yüz maskesi. Fiyatı 19 lira 95 kuruş. Pompon anahtarlık. Fiyatı 7 lira 95 kuruş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.